Merhaba. Bir önceki videoda yapay zekanın çocuklarımız için hem fırsatlar hem de riskler taşıdığını konuştuk. Peki biz ebeveynler olarak yapay zekayı ne kadar iyi anlıyoruz? Çocuklarımıza rehberlik etmek için önce bizim bu teknolojiyi anlamamız gerekiyor. Çocuklar soruyordur size yapay zeka nedir diye. En basit tanımıyla yapay zeka makinelerin öğrenme ve düşünme yeteneği. Günlük hayatımızda nerede? Aslında her yerde. Bildiğimiz örnekler telefondaki Siri, Alexa, Google Asistan, seyrettiğimiz, dinlediğimiz Netflix, YouTube, Spotify, bilgisayardaki sohbet robotları, oyunlardaki karakterler ve daha birçok şey. Anne babanın yapay zekayı anlaması neden önemli? bir. Çocuklarınız neyle vakit geçiriyor bilmelisiniz. Yapay zekanın neyi nasıl önerdiğini ve içerikleri nasıl sunduğunu anlamak çocuğunuzu korur. iki. Fırsatları görebilmeniz için. Yapay zeka çocukların eğitim, oyun ve yaratıcılık alanında gelişimini destekleyebilir. Bu fırsatları görmek ve değerlendirmek için sizlerin farkındalığı önemli. üç. Çocuklarınıza rehberlik etmek için. Teknolojiyi anlamadan çocuklarınıza doğru yönlendirme yapamazsınız. Bilmediğiniz bir şey için endişelenirsiniz ama bildiğiniz şeyi yönetebilirsiniz. Sonuç olarak yapay zekayı anlamak, çocukların geleceğine daha bilinçli bir şekilde yön vermek demek. Korkmak yerine öğrenelim. Endişelenmek yerine çocuklarımıza rehberlik edelim. Bir sonraki videoda çocukların hangi yapay zeka araçlarını gönül rahatlığıyla kullanabileceğini paylaşacağım. Takipte kalın.